merhaba ben Fulya. Şu gördüğünüz geri zekalı da benim eski erkek arkadaşım Mert. Kendisi tam bir aptal, kendisi tam bir geri zekalı. Ee, bizim bu saatte iki yıldır bir birlikteliğimiz vardı. Ee, telkiye, benim Begüm'den o kaşarla aldatana kadar. Begüm de benim en yakın arkadaşım. Ee, ve ben öğrendim ki bunların ikinci ayları oluyormuş. İkinci evet. aylarını kutlayacaklarmış. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve Mert'le aramda özel olduğunu düşüneyim. Bazı eşyaları gitti gidiyorum da satıyorum. Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeye gerçekten bayılıyordun. Düşündüm ki artık bunu Begüm'ün üzerinde görmek istersin, Begüm'ü e almak istersin ama tabii şöyle bir problem var, onun kırk beden koca kıçından, koca kalçalarından bu nasıl geçer orasını bilemiyorum. Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert. Ee, ve bir fotoğraf makinesi var. Mert o kadar geri zekalısın ki bunun için fotoğraflarının nasıl olduğunu biliyorsun hayatım. Bunu ben de nasıl unuttum ya? Bunu ben nasıl unutabilirsin ki? Ve e, ben bunu özellikle kızlara tavsiye ediyorum. İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var. Ve her birini ben kendini çektim garantisini veriyorum. Ha Mert'cim sana gelince toplum çok üzgünüm. ama Ben onun içindeki fotoğrafları silmeyi bilemedim hayatım. O yüzden bunu böyle satıyorum. E, bir de senin için çok zarar olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunu ben de unutmuşsun salak. Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Mert bunu imzalatmak için kıçını yırtmıştı ama geri zekalı bunu ben de unuttu. Bunu nasıl atıyorum? Gitti gidiyor girin. Ne de olsa intikam soğuk yenen bir yemekti. İntikam adlı kullanıcıyı bulun o kişi benim. Bunların her birini bir TL'den satıyorum. Ve Begüm sana gelince kızım sen süper bir kaşarsın. O kadar profesyonelsin ki senin ne alt yediğin iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım. Mert sen de o kadar geri zeka, adi şerefsin tekisin ki. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler. Sevdiğiniz tarafından aldatılsanız tepkiniz acaba ne olurdu? Sayın seyirciler Türkiye iki gündür genç bir kızın internetteki videosunu izliyor. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler. Üniversite öğrencisi bir genç kız kız çıktı ve eski sevgilisinin eşyalarını bir sinir harbiyle 1 TL'ye sattı. Bu genç kızı milyonlar izledi. Paramarka.com gitti gidiyorum siteye yeni ziyaretçi kazandırma, kayıtlı kullanıcı sayısını arttırma, markanın bilinirliğini arttırma hedefle online kampanya briefi doğrultusunda ilk çalışmalarına başladı. Amacımız milyonlara ulaşmaktı Ve bu nedenle online dünyada ses getirecek, kulaktan kulağa yayılacak bir fikir geliştirmeyi hedefledi. Hedef netti. Gitti gidiyor online alışverişte en çok hatırlanan markaya. Hedefimiz doğrultusunda geliştirilen projelerden Fulya'nın intikamı Gitti Gidiyor tarafından seçildi. Proje fikrini duyacağımız ilk itibaren projenin gerçekten başarılı olacak bir fikir olduğuna inanıyorduk. Ve yaklaşık 6 ay süren ön hazırlık süreci böylece başlamış oldu. Oyunculuk seçiminde çok titiz davranıldı. Ve onlarca deneme çekiminden sonra Fulya rolü için profesyonel bir oyuncu değil, üniversiteli bir genç kızla karar kılındı. Buradaki amaç da mümkün olduğunca hikayenin gerçek görünmesine katkıda bulunacak bir oyunculuktu. Uygulamada mümkün olduğunca doğal bir ev çekimi olmasına özen gösterildi. Herkese merhaba ben Fulya. Dekor, çekim açıları, çekim kalitesi ve kostüm gibi detaylarda oldukça hassas davranıldı. Bu ama ne dedim. Mustafa Ulyan'ın intikamı Türkiye'nin ve dünyanın en başarılı ticari viral filmlerinden biri oldu. Facebook'ta seed edilmesinin üzerinden 24 saat geçmeden birçok televizyon kanalının ana haber bültenlerinde en az 10 dakikalık haber konusu olmuştu. Sevgiliniz tarafından aldatılsanız tepkiniz acaba ne olurdu? Kendisini en yakın arkadaşıyla aldatan sevgilisinden özel eşyalarını satışa çıkararak intikam alan genç kızın videosu internette milyonlar tarafından izlendi. Peki genç kız gerçekten eski sevgilisinden intikam almak için mi böyle bir video çekti? Yoksa izlenen bir reklam filmi mi? İzleyin siz karar verin. Ve ertesi gün ulusal gazetelerin baş sayfalarında sevgilisinden intikamını alan genç kız olarak yerini aldı sadece bir ay içerisinde 4 milyon 750 bin kişiye ulaştı. Fulya'nın Facebook'ta açtığı hayran sayfasına 24 saat içinde tam 68 bin arkadaşlık teklifi geldi. Bir ay içerisinde video sitelerinde 870 binin üzerinde izlendi. Bloglar üzerinde 6300 yazıya konu olan, internet kullanıcıları tarafından 47 cevap videosu çekilen viral proje, konu olduğu televizyon ana haber bültenleri, sokak röportajları, gazeteler, video siteleri, haber siteleri, bloglar, ...Facebook ve diğer sosyal paylaşım ağları üzerinden bir ay içerisinde milyonlarca kişiye ulaştı. Merhabalar ben Fulya'nın annesi. Bir haftadır günlerim meşgul eden... ...adam benim. İnstagram'a kapak olsun diye bir video yayınladım. Ve onu... Özelimiz kalmadı be. Ünlü olmayı da başardın. Zaten sen buna ulaşmak istiyordun. Bravo sana. Bu arada... Herkes oraya beceriklenmiş. Kızım meşhur oldu tabii. <laughs> ben ne diyeyim? En iyi oldu. Con Julia por 3 años. en Canadá por un año y no me pude haber dado cuenta que ella me desde hace dos. ben bir yararlanarak benim bazı eşyalarıma satışa çıkar Yani Benim adım ben. Meşhur tonto para bu Video çekmek zorunda kaldım. Aslında ben çekmezdim ama... O... gibi nasıldı? Kaldı. Eee... ne kaldı ya? Viral filmin yayına alındığı 24 Temmuz tarihinden sonraki hafta sonu, sitenin genel trafiğinde önceki hafta sonuna göre %21'lik. Haftanın tamamında ise önceki haftaya oranla %8'lik bir artış meydana geldi yeni kayıtlı kullanıcı sayısı %97 arttı. Ve projede kullanılan Gitti Gidiyor'daki intikam profili 134 bin kez ziyaret edildi. Alexa verilerine göre Gitti Gidiyor.com Türkiye genelinde 19. sıradan 15. sıraya yükseldi. Viral filmin yayınlanmasından sonraki 3 gün boyunca Gitti Gidiyor kelimesinin Google'da aranması %200'den fazla arttı. Gerek rakamsal olarak gerek ağızdan ağza pazarlamanın dünyadaki yaratıcı örnekleri arasına girerek Türkiye'de uzun süre yakalanamayacak bir başarı elde edildi. Aldatan sevgililerin sayısı azalacaktır sanırım bu videodan sonra.